Kadir'e gidiyor. Salim, kov. Gönder. <laughs> Kadir'e saldırmasın.
Hazır şuraya sokalım.
Ay. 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 Ay maşallah maşallah. Ay.
Gir.
Arabalara gitmesin, arabaları mahveder vallahi.
Ya Salim gelir misin buraya? Şu sopayı alıp da.
Salim abi çocuğa saldırır bak, dikkat et. Ah. Ay. Ha.
Abi vurdurma kendini.
Araba.
Ahmet.
Sür.
Bak İbrahim abi falan kalkar.
İbrahim abi dikkat et. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Dur dur geliyorum dur İbrahim abi yaklaşma. Abi bunlar ithal, ne yapacağı belli olmaz.
Bağlı değil.
He? Abo adamı öldürüyor. <laughs> Ah.
Geçin Salim.
Oğlum şuraya girivereceksin lan. Kadir.
Hadi. Abi şuradan sokalım kantara, dur.
Şuradan mı?
Yavaş. Yavaş abi dur. Dur sakin.
Hay. Abi bunlar ne olmuş ya? Bunlar buzaydı ya. Dört buçuk ay önce bunlar buzaydı.
Buzayı davet abi.
Bunlar küçücüktü abi.
Doğru oğlum ben. Öz oğlum öz. Öz öz.
Hay hay hay. Kuyruğunu sıkıver. Ha.
Doğru oğlum.
Ulan yanlış mı sokuyormuşuz? Ne yapıyormuşuz hayvanları ya?
Ha ha ha. Oğlum. altı yüz yetmiş kilo.
Kaç kilo girdiydi?
altı yüz otuz kilo dedi, ben altı yüz seksen dedim.
Ben de altı yüz elli falan diyordum ama.
Dur oğlum sakin. Oğlum.
Yok abi ben size dedim yanıltır diye.
Sakin oğlum sakin. Oğlum.
Abi kaç kilo girdi bunlar?
Abi bu üç yüz yirmi kilo girdi.
Ha bak.
Doğru oğlum ben. Abi atlayacak.
Ee, üç yüz.
yirmi.
Emin misin üç yüz yirmi girdiğini?
Evet emin abi. Bunlar en ufakları.
altı yüz yetmiş. altı yüz yetmiş eksi üç yüz yirmi. üç yüz elli kilo almış.
üç yüz elli kilo almış abi.
Bu ne abi ya? Bu ne şimdi, kimse inanmaz ki buna.
Böyle yüz otuz beş gün.
Muhammed dön, döndürme, döndürme, döndürme.
iki kilo beş yüz doksan iki gram almış günlük.
Abi ben yapacağım bir şey yok. Elimden bu kadar geliyor abi.
Aynen.
Döndürme.
Kantar firmalarına söyleyeceğim bunu.
Oğlum, oğlum.
Burada yetmiş yazarken acaba kırk beşe falan çekebiliyor muyuz diye. Hani aşağı doğru çekebiliyor muyuz? Ne yapayım ya?
Ya niye aşağı çekiyor?
İnanmıyorlar millet. Ne yapayım? Gel.
Olmuş, olmuş mu abi?
Abi çok güzel. on numara. Evet. Kadir. Başlayalım.
Muhammed aç kapıyı. Muhammed kapıyı aç. Muhammed kapıyı aç.
Şu kapıyı ört.
Muhammed kapıyı açsın abi.
Alalım abi kıskaça. Heh. Hay. Haydi oğlum. Yavaş. Yavaş. Heh. Heh. Vur vur, hızlı vur. Hızlı vur. Abi önünden kaçma. Önünden kaçma.
Abi çabuk çekin de.
La zaten yukarı yukarı bakıyor bu. Haydi.
Doğru oğlum ben.
Oh oh oh. Tamam abi çek. Biz bu işi yapamayacağız abi bugün.
Yok abi koyalım. Ha. Koyalım abi, çok yabani.
Baksana. Kadir çekiyor mu? He?
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Abi bir dakika dur. Geri vuralım abi. Geri gelsin.
Kapıyı aç Salim.
Kapıyı aç, geri gelsin.
Dur, dur, dur.
Abi bu ne böyle ya bunlar? He?
Aç. Aç, geri bas. Geri bas. Geri bas.
Ay!
Şok orada kaldı. Şok nerede kaldı?
Şu en son senin elindeydi.
Orada kenarda kaldı duvarın.
Dur dur dur. Şu tarafa dönecek. Şu tarafa dönsün ha. Öbür tarafa doğru.
Lan.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi atla. Atla lan. Vay arkadaş ya. Böyle bir şey olamaz.
Aç kapıyı aç. Aç kapıyı.
Abi böyle bir şey olamaz abi. Evet arkadaşlar, Kastamonu'dayız.
Feyza.
Ee, Karadağ çiftliğindeyiz. Selçuk abiyle Salim abinin çiftliğine geldik. Burada limuzin şaroleleri tartmak istiyoruz ama bir türlü tartamıyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırız abi biz. Sürekli kaçıyorlar. Ondan sonra duvarlardan atlıyorlar. Demin demin tavuk kulü, demin tavuk kümesini yıktılar. Ondan sonra meralarda koşuşturduk.
Oğlum bak.
Doğru mu abi? Aç. Aç. Dön lan, geri dön.
Höst, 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 höst.
Gir içeri. Gir. Haydi. Haydi gir. Gir kantara. Ha. Abi önünde biri dursun.
Hemen kapat, hemen kapat, hemen kapat.
Önünde dursun sadece.
altı yüz kilo.
altı yüz kilo. Ne geldiydi?
iki yüz seksen kilo gelen dana bu.
He?
üç yüz kilo gelen dana.
üç yüz kilo almış.
Evet.
Kaç ay oldu?
yüz kırk beş gün abi.
Şöyle gel abi, yanıma gel.
Ha, pardon. Çekimde miyiz?
Aynen. <laughs> Abi bir an önce çekelim, bu atlayacak bak, öbür tarafa bakıyor.
Abi bu dana. Evet. Bu da atlayacak. üç yüz.
Anladın?
Abi üç yüz girdi bu. yüz kırk beş gün oldu.
Bu geçişiyle birlikte değil mi? yüz kırk beş.
Geçişiyle beraber. Evet.
Ee, yüz kırk beş bölü üç yüz mü?
üç yüz abi.
üç yüz bölü yüz kırk beş.
Evet.
Yani bu da günlük iki kilonun üzerinde almış.
iki kilonun üzerinde aldı. iki kilo yüz gram falan almıştı.
Aynen. Az öncekiler iki buçuk kiloydu.
iki buçuk kilo almıştı, evet.
Yalnız onları siz tartısını görmüşsünüzdür ama onları şöyle e, bir arada tutup konuşamadık arkadaşlar. E, çünkü şuradan atladı bir tanesi. Gördüğünüz gibi kantarın burasını kırdı. Kantarın kapak, e, kapı kırık şu an. Yani kantar pert durumda.
Kantarı dağıttık.
Aynen, kantarı dağıttık. Bir iki tane.
Çekimin maliyeti otuz bin lira abi şu an bize.
Aynen. Bir iki bak oğlum. Şşt, oo, bir de boynuzluyu getirmişsin abi.
Oo.
İyi süssün diye.
Abi bilerek getirdim. Biraz daha heyecan yaşayalım diye.
Evet. Şimdi abi şöyle e, bu rahat rahat dursun. E, kaç tane e, ithal limuzin e, şarole getirmiştin?
otuz tane getirdik. Şey, yirmi, yirmi bir tane getirdik abi bunlar.
Toplamda otuz tane. Kameraya doğru dön. yirmi bir tane.
Deneme amaçlı.
Aynen. Bunları arpa, rota, samanla besledik değil mi? Bir kısım silaj mı vermiştik?
E, küspe verdik. Kuru küspe verdik.
Küspe, ha, kuru küspemiz vardı.
Evet. Evet.
Kuru küspe verdik.
Biraz bir dönem sılaj yediler. Sonra kestik.
Evet. Kaç kiloyla başlamıştık bunlara?
Arpayı mı?
Arpayı iki buçuk kiloyla başladık herhalde.
iki buçuk, iki sekiz yüzle başladık.
Aynen, küçüktü bunlar çünkü.
<clears throat> Küçüktü, evet.
iki yüz seksen kilo civarındaydı ortalamaları.
Aynen öyle. Şu anda sekiz kilo.
Aynen. Şu an sekiz kilo arpa yiyorlar.
sekiz kilo arpa yiyor. bir kilo, bir altı yüz rota yiyorlar.
bir buçuk kilo rota, bir altı yüz rota yiyorlar. Saman da, saman da serbest gibi diyelim.
iki buçuk kilo saman.
Ne kadar isterlerse.
Serbest gibi, evet. iki buçuk üç kilo, aynen öyle.
Aynen abi. Şimdi e, ortalama iki buçuk kilo almışlar.
Evet.
Yani günlük iki buçuk kilo almışlar. Nasıl yani? Bu danalarla şimdi diğer simantalleri aynı kefeye koyduğunda, tamam bunlar çok para kazandırıyor ama çok uğraştırıyor, görüyorsun.
Evet. Çok uğraştırıyor. Aynen öyle abi.
Her tarafı yıktılar.
Yıktılar tabii. Kapı da yıkık zaten orada.
Aynen.
Şu an gözükmüyor ama.
Arka tarafta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arka tarafta meraya kaçtılar. Burası gördüğünüz gibi tel çitle e, çevrili. Bu tel çiti yardı. Bildiğiniz yardı. Tel çitten öbür tarafa atladı.
Yıktı geçti.
Orada beş altı tane Allah'tan hayvan varmış merada. O hayvanların arasına girdi. O hayvanlarla birlikte komple çevirerek tekrar geri getirdik. Bunun diğerini. Kadir onu çekmiştin değil mi? İlkini. Aynen. Onu geri getirdik. O kaç kilo almış abi? O da iki kilo altı yüz elli gram mıydı?
iki kilo altı yüz elli gram, evet.
Günlük.
Evet. O üç yüz elli kilo almış toplam aynı sürede.
O da günlük. Aynen. O da üç yüz elli kilo almış. Kilo alımları iyi.
İyi. Evet abi. Sağlıkları da çok iyi. Rahatsız değil hayvanlar. Yani hallerinden çok memnunlar.
İthallerden memnun musun abi?
Memnunum abi. Çok memnunum.
Yani kilo alımları çok güzel abi.
Aynen tabii.
Bir tek işte tartamıyoruz.
Tartamıyoruz da çok yabaniler.
Evet.
Kendilerini sakatlıyorlar.
Şimdi tartamadığımızda da şöyle bir problem oluyor. Onu da kısaca arkadaşlara söyleyelim. Tartının önemini de söyleyelim.
Diyelim ki Selçuk abi elli tane hayvan almış arkadaşlar. Bu elli tane hayvanın e, rasyonları aynı. Yeme içmeleri aynı. Çok güzel yiyorlar, içiyorlar. Hiçbir problem yok.
Evet.
Ama mutlaka bunların içerisinden kilodan düşük alanlar olacak. Yani ortalamayı bozanlar olacak.
Mutlaka olacak.
Belki beş tane, belki altı hayvan.
Olacak evet. Evet abi tabii.
Yani şu hayvan günlük iki buçuk kilo alıyorsa belki de diğeri günlük bir kilo alıyordur ama bilemiyor. Doğru mu?
Yani onu da genelde şimdi mesela kesime gideceği zaman kamyona yükledik. Boş kamyonu getirtiyoruz tartıp. Sonra atıyorum yirmi tane koyduk içine.
Aynen.
Tartıyoruz. Ortalamasını alıyoruz.
Normalde biz o hayvanların az kilo aldıklarını kantarda biliyoruz.
Biliyoruz evet.
İşte kantarda az kilo aldıklarını öğrendikten sonra bunlara tekrar işte parazit uygulaması yapıyoruz. Farklı uygulamalar yapıyoruz. Bir sonraki aya tekrar diğerleri gibi kilo almasını sağlamaya çalışıyoruz.
Tabii vitamin takviyeleri yapıyoruz. Ama zaten almayan hayvan kendini belli ediyor abi sürünün içinde.
Bunların parazitlerini nasıl yaptın abi?
Bunların parazitlerini e, orada yaptırdık. Aldığımız yerde aşı yolunda.
Bir kere mi yaptın?
Bir de burada yapıldı bir seferde. Buraya gelince. Bir de çelerme yapıldı burada.
Ya aşı yapabildin yani bunlara.
Yaptık ilk gel işte küçükken.
Ama küçükken yaptın.
Tabii ilk geldikleri on beş gün içinde o iş bitti. Buraya girdiler, bir daha kimse dışarı çıkmadı. Bugün ilk defa dışarı çıkıyorlar.
Evet. Şu an yapabilir misin içeri girip?
Yani e, abi hayatta yaşamayı seviyorum ben ya. Öyle <laughs> öyle şey yapmayayım şimdi.
<laughs> Daha gencim de.
Daha gencim yani.
Aynen.
Yaşanacak günler var.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel hayvanlar da.
Ama yapabilen varsa davet ediyorum.
Aynen çok güzel hayvanlar. Yani on numara hayvanlar ama e, kilo alımları on numara, çok iyi. Yediğini inkar etmiyor. Besiciye güzel para kazandırıyor.
Mesela bunun çok iyi bir avantajı var abi de bu hayvandan. Atıyorum vurmaya bağlı travma yaşıyor ayakta. Mesela bizim simenteller olsa kalkmaz.
Evet.
Tedavi etsek bile kalkmaz. Bunlara ben iki tanesi falan ayaktan travma yaşadı. Hiçbir iğne müdahalede bulunamadım. Ve adam aynı kiloyu aldı. Bir hafta on beş gün sonra, bir ay sonra kendi toparladı. Yani metabolizmaları da çok kuvvetli bir hayvan bu.
Tekrar toparladım. Yeni hayvanlar almışsın simental.
Evet, simental.
Onlar da e, bun, bunlar da Avrupa.
Onlar da Avrupa, Çekoslovakya malı. Bunlar da Avrupa. Bunlar da Macaristan malıydı.
Aynen. E, o hayvanların da ortalamaları üç yüz kilo mu? üç yüz yirmi mi?
üç yüz yirmi kilo ile geldiler.
Ya arasında iki yüz elli kilo olan da var gördüm. iki yüz seksen de var, üç yüz elli kilo olan da var.
Evet, iki yüz kilo, üç yüz elli kilo var aynen.
Yani üç yüz yirmi kilo ortalaması var.
Evet abi.
İnşallah onlar bunlar gibi çılgın değildir de onları tartarız abi.
Onlar biraz daha sakin, evet. Onları tartmaya başlarız. Şimdi yeni geldiler onlar bir haftada.
Önümüzdeki aydan itibaren tartalım Selçuk abi.
Evet, önümüzdeki ay tartalım.
Yani her ay, aynen her ay mesela tartalım.
Başlayalım.
Arkadaşlarımız da aylık kaç kilo aldığımızı görsün. Yani biz hani elli kilonun altına düşmüyoruz.
Düşmüyor yok şu an.
Zaten şu hayvanlar aşağı yukarı yetmiş yetmiş beş kilo almış aylık canlı ağırlık olarak. Ee, Anguslarda da biliyorsun aynı kiloları aldırıyoruz.
Evet abi alıyoruz.
Grupta arkadaşlarımız atıyor, kestirdiği angusları atıyorlar. Güzel kilolar aldırıyoruz.
Ve çok randımanlı bunlar. Yani bizim simenteller gibi değil.
Evet.
altmışın üstüne randıman veriyorlar.
Bir dana daha tartmayalım bence abi.
Bence de tartmayalım abi.
Aynen bir dana daha tartmayalım. Çünkü ee, başka yerlere de gideceğiz.
Gideceğiz aynen.
Çok da macera aramayalım. Şimdi kaçırır maçırırsak yakalayamayız.
Gerek yok evet. Evet. Ben zaten abi şunu da söyleyelim. Şimdi Kadir'le de konuştuk. Diğer o gelen ithal danaları yine ben de bir kanal açıp çekeceğim.
Tamam. Heh, onların her gün mesela gelişimlerini kısa kısa mesela çeker atarsan
Herkes görecek nasıl yemlediğimizi falan. Evet. Gelişimlerini. Tik Evet. YouTube'dan ve TikTok'tan.
seni ben paylaşırım. Senin kanalını paylaşırım.
Olur abi. Olur. Oradan izleyebilirler.
Aynen. Ee, çok güzel simantaller aldı arkadaşlar. Resim gibi hayvanlar. Gerçekten çok iyi. A kalite. Ee, onlar da aynen yurt dışından gelme hayvanlar.
Flek mi yavrusu onlar bir de? Yurt dışından gelme.
Ee, çapları falan çok iyi. Hatta bazıları içinde Belçika mavileri var. Belçika mavi mavisi kırmaları var. Yani arkalar böyle balon gibi olanlar var. Onların gelişimlerini sizlere çeker çeker atar.
Ben evet. Çekip çekip atacağım.
Buradan da izleyebilirsiniz Selçuk abinin kanal.
Aynen öyle. Melezleri de tartım yaparız bir dahaki ay.
Evet.
Yani melezleri de safkanları da hepsini deneriz.
Melezler dediğin şu, şu, baş, şuradaki e, şeyleri diyorsun sen. Iskartaları.
Iskartaları değil. E, simenteller, <laughs> simentallere Belçika mavisi falan atmışlar ya.
Iskarta. Ha tamam onlar tamam.
Mesela onu tartarız. Bir de normal simentali tartarız. Hepsinde bir fikrimiz olur.
Hemen hemen aynı kiloyu alırlar. Ben sana söyleyeyim.
Muhtemelen ben de öyle tahmin ediyorum da.
Yani çünkü e, senin simantaller de gerçekten çok iyi.
Evet, çok iyiler.
E, bir de burada e, küçük simantaller vardı. Onlar da
Evet abi, onlar da işte iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo ortalamaya girdiler buraya.
evet.
Şu anda onlar da altı yüz elli bandında ortalaması oranın.
Onlar canlı şu an ne kadardı sence? Evet. altı yüz elli altı yüz yetmiş civarında.
Evet, onlar da yedi ayda bunu yaptılar.
Evet. Güzel kilo aldırmışsın abi. Tebrik ediyorum.
Aynen abi.
Ee, arkadaşlar kusura bakmayın. Güzel bir çekim yapmak isterdik. Ee, yani şurada bir yedi sekiz hayvan tartmak isterdik ama ya inanın hayvan şuradan atlar mı ya? Böyle bir şey, böyle bir dünya olur mu ya? Ee, teli yardı gitti. Şu gördüğünüz teli, tavuk telini yardı gitti. Artı şeyin üzerine atladı.
Kümesimizi yıktı.
Kümes, kümes yok.
Şu anda kümes yok.
Yani tavuk kümesi artık yok. Yani bildiğiniz yok. Yani çatının üzerine böyle atladı. Paramparça etti. Kapı, mapı, komple ne varsa aldı götürdü. Yani böyle çılgın hayvanlar yok. Yani niye tartamıyor musun?
Mal sahibine mi çekermiş diyor diyor abi, bir şey diyordu.
Evet, mal sahibine çekmezse mundar olurmuş.
Ya mundar olurmuş evet.
Aynen öyle derler.
<laughs> Biz de kendimize benzetmişiz galiba biraz.
Aynen öyle. Yapacak da bir şey yok. Sağlık olsun abi.
Sağlık olsun aynen abi.
Ee, önümüzdeki günlerde diğer hayvanları, simantalleri çekeriz.
Diğer hayvan evet. Daha sağlıklı tartımlar yaparız zaten.
Arkadaşlarımıza göndeririz. Daha güzel tartımlar yaparız.
Daha sakin hayvanlar evet.
Var mı son olarak söylemek istediğim şey?
Vallahi abi işte biz senin dediğin gibi kullanıyoruz. Sizin sayenizde, İbrahim Bey'in sayesinde bir yerlere geliyoruz.
Bugün İbrahim abiyle de tanışmış oldun.
Evet, tanıştık bugün. Bizi ziyarete geldi.
Evet.
Çok sağ olsun, çok değerli bir insan. Daha da iyi şeyler yapacağız. Daha da nasıl başarılı oluruz onun için uğraşacağız.
O İbrahim abiye kalmış bir şey. Yani şimdi yemin içeriğini e, mesela e, aynen o mikron mikron anlatır, doğru.
Evet. Biz arabada gelirken mikron mikron konuştuk yemin içeriğini. Evet, mikron mikron anlattı bana.
Şimdi şöyle mesela iPhone gibi düşün rotayı da her sene üstüne koyup yeniliyor.
Evet abi. Yeniliyor. Evet.
Şimdi iPhone on beş biliyorsun e, tanıtımları başlandı.
Evet, Ekim'de çıkacak.
Yakında evet ya, e, satışa çıkacak.
Evet abi.
Büyük ihtimal İbrahim abi de e, yemin içeriğinde büyük ihtimal bazı değişiklikler yaptı. Onu da evet Hakan Hoca'nın orada deneriz büyük ihtimal.
Sinyallerini verdi zaten. Tamam abi, orada deneyin.
Hakan Hoca'nın orada deneriz. Sene sonunda da yeni bir ürün çıkartabiliriz.
Bize geç. Ha, bize biz de deneriz.
Tabii şimdi yeni ürün de e, abi maliyet yükseltiyor.
Tabii ki abi, tabii ki.
Yani bazı maliyetler yükseltiyor. Ama şöyle E, şu danalara, bu danalardan bahsetmiyorum. Bunlar zaten alıyor yetmiş seksen kilo alıyorlar.
yetmiş evet tabii. Ya en düşüğü yetmiş kilo.
doksan kilo alanlar var sende içeride.
Var evet. Bir kestirdiğimiz seri vardı mesela.
Aynen.
Onlar yüz günde bıçaktan çıktılar.
E, randımanları da iyi geldi.
altmış civarındaydı. Biz acil bir kesim yapmak zorunda kaldık bir ödeme için.
Aynen. Erken kestirdim biraz.
Erken kestirdik mesela.
Aynen öyle.
Ona rağmen çok randımanlı aldı.
E şimdi şu bir simental olmuş olsa zaten biz elli kilonun altına düşmüyoruz. elli ile yetmiş kilo arasında alıyoruz.
Düşmüyor. Hayır hayır düşmüyor.
Doğru mu?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aylık canlı ağırlık olarak. E, yapacağı yemde de büyük ihtimal bir tık daha sizi üst seviyelere çıkartacağını öyle tahmin ediyorum.
Bir on kilo daha artırır diye düşünüyorum İbrahim abi bizi.
Yani İbrahim abi yapar yani.
Yani altmışlara sabitler bizi.
Bir şekilde yapar.
Yapar evet. Zaten şu an çiftliğin ortalaması da altmış altmış iki kilo bandında. Simental, ithal karışık. Öyle gidiyor.
Yani altmış altmış iki kilo ortalamayı düş, düşmüyorsun değil mi?
Tabii öyle gidiyoruz ortalama. Tabii düşmüyoruz abi.
E bu
Zaten onlar da dört yüz yirmi kilo falan almış.
güzel para kazanıyor abi. İnşallah et fiyatları da biraz yükselir.
Abi çok şükür. Yani yükseleceğini tahmin ediyoruz.
Biraz baskılanıyor birkaç aydan beri.
Çok baskılanıyor.
Aynen.
Dolarla beraber onlar da baskılanıyor.
Çok et girişi var. Yani yurt dışından, Polonya'dan mesela e, Türkiye'nin aşağı yukarı yarısından fazlasını karşılayacak, günlük ihtiyacını karşılayacak et giriyor.
Evet.
Ki bu ne zamana kadar girecek onu da bilmiyorum. Herhalde durduğu, durduğu zaman büyük ihtimal e, hızlı bir artış olacak.
Muhtemelen senin dediğin gibi yıl sonu. Büyük, büyük ihtimal evet. Muhtemelen biz öyle tahmin ediyoruz.
E, şöyle düşün. E, bu önümüzdeki haftada olabilir. Bir ay sonra da olabilir.
Bir ay sonra da olabilir. Evet.
Şu danalar belki dokuz yüz kilo olacak abi.
Yani evet dururlarsa dokuz yüz kilo.
Bir gecede durduğu yerde belki de elli bin lira para kazanacak.
Tabii.
Onu bilemeyiz.
Tabii altın oldu.
Yani bu birazcık da şans işi.
Şans işi evet. Ya piyasayı da iyi takip etmek gerekiyor.
Ha şu an şu an güzel para kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz.
Çok şükür.
Yedirdiğimiz zaten belli.
Belli abi. Tabii canım günlük maliyetle günlük aldığı kiloyu vurduğun zaman kazanıyorsun.
Aşağı yukarı aynen. Senin maliyetin herhalde üç bin liraya yakın. üç bin liraya pek gelmese de yakın galiba.
Yani iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz elli ben üç bin lira diyorum çok ekstralarla.
Aynen. Aylık üç bin liraya yakın.
Evet.
Ee, bu hayvanlar da et olarak kırk beş kilo falan, karkas kırk beş kilo üzerine koyuyor.
Evet. Hemen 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 kırk kırk beş kilo koyuyor.
Aynen. E güzel para kazandırıyor abi.
E tabii üç harcayıp altı kazanıyormuşsun gibi oluyor abi.
Aynen öyle abi. O yüzden Allah bin bereket versin.
Bin bereket versin tabii canım.
Ee, güzel para kazanıyoruz. Biz biz kazanmıyoruz demiyoruz arkadaşlar hiçbir zaman için.
Herkes kazansın. Biz onu istiyoruz.
Ama kesim fiyatlarının bir tık daha yükselmesini canı gönülden istiyoruz.
Tabii ki.
İnşallah yükselir.
Şu anda en düşük zaten et fiyatları Türkiye'de.
Ee, aynen domates bile kırk lira.
kırk lira.
Zaten kış geliyor, domatesi seksen liraya yiyeceğiz.
Yani domates seksen lirayken de etin üç yüz lira olması saçma.
Yani şu an bir etin, aynen bir etin iki yüz elli liraya, yani bizim bir kilo etimizi iki yüz elli liraya vermemiz çok saçma. Yani seksen liraya domates yiyeceksiniz kışın. Zaten balık sezonu da açıldı. Balık da aynen.
E balık da az önce konuştuk. iki yüz liradan iki yüz elli liradan aşağı olmaz.
Aynen öyle. Balık da ucuz değil arkadaşlar. O yüzden bunu e, zapt etmek de kolay değil. Az önce gördüğünüz adamı yiyecek Kur'an çarpsın.
Evet.
Şurada üç tane araba var. Biri Mercedes, biri Volkswagen, bir tanesi de Kadir'in Peugeot'su.
Peugeot evet.
Hepsi de sıfıra yakın arabalar. Bir tanesi daha yeni alındı, Kadir'in arabası.
Evet.
Yemin ediyorum hepsinin üzerine çıkacak, ezecek.
Çıkacak. E kaçırsaydık çıkardı da zaten.
Yani ya böyle bir manyaklık yok.
<laughs>
Yani ben size öyle söyleyeyim yani. Anguslar daha beter.
Branguslar enteresan.
Branguslar daha bir enteresan. Ben bunların yani şarolelerin bu kiloları aldığında, limuzinin de öyle. Limuzini de gördünüz. Bu kiloları aldığında abi bu kadar hareketli olacağını zannetmiyordum ama yani İbrahim abi de oradan gülüyor.
Atladı abi işte yedi yüz kilo dana yukarı çıktı.
Rotanın içine ne koyuyor bilmiyorum.
<laughs> Biz
Yani buradan bir hayvan yukarı çıkar mı ya?
yaklaşık da bir yetmiş falan var, bir altmış falan atladığı yer.
Abi bir de boyla yapmışlar onlar.
Boyda yap tabii.
Farkında mısın? Acayip boy yapmışlar.
Büyüyorlar abi. Bu
Aynen.
ya bu
Sen ön tarafındaydın değil mi?
<laughs> abi bir de şehit verirdik bak burada. Bunlar geldiklerinde şu ölçüdelerdi abi.
Abi vallahi şuralara bir yere gömerdik artık seni. Ne yapalım ya? Yapacak da bir şey.
O değil de Muhammed'i götürecekti öbür tarafta az daha.
Muhammed zaten son anda kurtuldu.
Evet. Ben kaç kaç demesem gittiydi o ya.
Ben sana söyleyeyim Muhammed. Yani son anda kurtuldum. Güzel. Yani verilmiş sadakamız varmış.
Verilmiş sadakamız varmış abi bugün.
Ee, diğer çiftlikleri gezelim. Gelmişken diğer arkadaşlarımızı da bir ziyaret edelim.
Tamam abi olur. Gezelim. Edelim abi.
Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Tekrar kusura bakmayın. Önümüzdeki ay e, şu an zaten geçişteler değil mi abi?
Daha geçiştiler evet. Bir hafta oldu.
Ne kadar oldu bunlar? Geleli bir hafta oldu.
Bir hafta. Bir hafta abi.
Bir hafta daha geçişleri sürecek. Ee, birinci parazitlerini yapmışındır.
Yapıldı evet.
Zaten biraz ishallik de var gördüm.
Evet. Sekizli, sekizli karma da yapıldı.
Aynen. Şimdi önümüzdeki ay yani yaklaşık kırk gün sonra, kırk beş gün sonra ilk çekimi burada yaparız.
İlk çekimi yapalım. Evet.
Yani kırk gün, kırk beş gün sonra ilk çekimi yaparız. Allah'tan inşallah onlar bunlar gibi değildir.
Yo onlar sakinler.
Arabadan indiklerinde nasıllardı abi?
Yo onlar şey sakin abi. Daha sakin.
Sakin değil mi?
İçlerine giriyorum ben şimdi. İnsancıllar onlar yani. Yaklaşıyorlar falan.
Aynen. Abi bunlar bunlar yani kiralık katil gibi yani.
Bunlar gibi değiller. Aynen abi bunlar çok tehlikeli.
Hani birini falan sevmediğin birisi olursa diyeceksin ki içeri bir gir diyeceksin.
İçeri gel beş dakika diyor. <laughs>
Bunlar uslu, şöyle bir seviver diyeceksin.
Aynen öyle.
Anladın? Adam artık duvardan duvara mı gider? Ne yapar onu bilmiyorum yani.
Orası ben ben kapıyı kapatıp çıkarım abi muhtemelen.
Duvardan du Vallahi atarlar yani. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyelim abi.
Abi hoşça kal.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz. Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yanı akbaş, simental, angus, limuzin, şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin en iyisi aradığın burada var.